Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Uuu, arkadaşlar yeni karakterim. Pika Pika Pikachu. Ay, yanında bir eş var. Bu da istek gönderdi. Şöyle kabul ederim. <laughs> Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok tatlı olmamış mıyım? Lan dondu. Ekran dondu. Arkadaşlar çok tatlı olmamış mıyım?
Arkadaşlar Lütfen arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Bakın yanımdaki eş de Ulkucuk bir sıfır ay bir dokuz sıfır yedi.
Umut Turan Umut Turan
O.
bu Fenerbahçe'nin ta bu Fenerbahçe'nin kuruluş tarihiydi. Gel Umut, gel şurayı göstertelim arkadaşlara.
Evet, bu arada bu videomuzda yeni gelen güncellemeyi göstereceğiz.
Güncellemeyi. Gel.
Arkadaşlar bakın burada değişti. Her zamanki gibi kabul ediyoruz.
Gel. Arkadaşlar çok kafa dükkanı bile eklenmiş. Yani o kadar ki.
Ülkü bir şey oldu. O yüzden ben senin yanına yürüyerek geliyorum. Pikachu yürüyor.
Evet.
Şok haber, Pikachu yürüyor. Bir de boyumu küçülteyim, tam Pikachu olacağım.
Hep yürüyorum.
Pika Pika Pikachu.
Lütfen yürüsene bir. Havada gidiyorsun. Havada gidiyorsun Umut.
Havada gitmiyorum.
Şuna bak. Bak bana Umut.
Selamun aleyküm.
Şu anda ben de hava.
Şimdi düzeldim Ülkü.
Gel Umut, seni alayım ben hemen. Ha? Pikachu gel hadi.
Ülkü olmuyor. Heh, oldu.
Tam eş bir Pikachu olduk. Senin ama kuyruğun yok o bir.
Neyse abi, şuradan kuyruğu takarız.
Kuyruğun yok ama oğlum.
Şuradan arkaya Pikachu kuyruğu yazak. Ee,
Yer misin?
yemem bana bir şey oldu. Ben bir yerim. Bu arada bu da yeni geldi. Arkadaşlar bir tane sıfırlıyorum. Bir şey oldu da.
Umut. Umut. Umut Turan elime bak.
Sushi.
Arkadaşlar şuna bak.
Evet.
Dur ben.
Sushi. Brookhaven'a yeni geldi bu da.
Hayır o değil.
Lan bir şey oldu bana.
Arkadaşlar
Ben bir oyundan çıkıp geliyorum arkadaşlar. Oyundan çıktı. Bu arada Pika Pika Pikachu. Arkadaşlar bu arada Robux kullandım Pikachu yapmak için karakterimi.
Umut Turan yeni Umut Turan envantere de bir şeyler var.
Değil mi Ülkü? Ülkü bu arada Pikachu olarak çok tatlı olmamış mıyım?
Ama Umut Turan o
Sonic vardı da ben Pikachu'yu tercih ederim.
em, envantere de yeni. Umut Turan.
Efendim?
Sen kafan çok büyük Umut, bir şey olur mu? Envantere yeni şeyler eklenmiş.
Oo. Avatara diyelim.
Nom nom. Ha, avatara değil, envantere bak.
Ki benim kafam neden bu kadar büyük? Evet. Oo. İyiymiş vallahi da arkadaşlar.
Ne?
Benim kafa neden böyle? Dur bir düzgün. Hı. Önümüzde fare doğmasaydı iyiydi.
Muti. Umut Turan senden daha büyük. Mutlu senden daha büyük. Kendi karakterin ol. Kendi karakterin ol Umut. Kendi karakterin, kendi karakterin ol.
O.
Hala kafan yok. Kendi karakterin ol. Hmm, aynen.
Tamam alıyorum. Kendi karakterim dedin ya, Pikachu oluyorum.
Evet, al. Tamam bak kafan geldi.
Pikachu. Tamam. Devam edelim arkadaşlar.
Gel Pikachu gel.
Gelmiyorum. Kaçıyor Pikachu.
Yürüye vay be. <laughs> At. Tövbe bismillah. Umut Turan!
Ne?
Umut Turan çabuk gel, Allah rızası için gel Allah. Umut Turan çabuk gelmen lazım. Sana çok acayip bir şey göstereceğim de.
Geldim ya.
Umut bu ne? Bu ne Umut? Umut ben arabam, arabam Dacia, dört kare Dacia.
Aha.
Arabam Dacia.
Dur bir bakayım.
Hadi gidelim Pikachu.
Bakacağım bakacağım.
Umut Turan.
Böyle bir araba mı eklenmiş?
Umut Turan ne alaka ama?
Ne alaka? Bu araba. Böyle bir araba mı olabilir?
Ne alaka?
Böyle bir araba mı olabilir?
Böyle bir araba, böyle bir araba olabilir mi?
Umut bir de.
What? Abi hiç beklemiyordum.
Hayır.
Bu nasıl araba?
What?
What a kot kot pantolon?
Umut bu ne? What is going on pantolon?
Lan en hızlı şeyi aldığımda bile çok yavaş gidiyor bu.
Arkadaşlar Allah rızası için bu ne araba? Hızını arttırmalısın.
O. <laughs> Çok iyi olmamış mı arkadaşlar? Bunu beğenenler like atsın lütfen.
Arkadaşlar,
Çok iyi olmuş.
arkadaşlar bu ne Allah rızası? Arkadaşlar bu ne Allah rızası için?
Ee,
Neyse Umut yapmayalım.
benimki deve kuşu oldu ülkü.
Gene tekrar.
Deve kuşu sürüyorum ben.
A V M Umut A
Ben şu an tekerlekli bir deve kuşu sürüyorum. Karşınızda deve kuşu.
O Flamingo.
Ay, flamingo, evet doğru.
Umut Flamingo deve kuşuna benzer bir şeydi. Deve kuşu dur bileyim. Deve kuşu şöyle bir şeydi.
Neyse flamingo işte.
Umut Turan A V M'ye bak ne gelmiş. Umut Turan bak buradan çıkma kapısı gelmiş. Dışarı buradan çıkabiliyorsun.
Bak burada kıyafetler de var.
Tamam.
Ben de sushi yer.
Yukarıda
Pikachu da sushi yer. Arkadaşlar bu çok iyi olmamış mı?
yukarıda elektronik masa var.
Bakın şu da gelmiş. İş bu böyle bir menü yok. Brookhaven'da yeni gelmiş. Ya pizzalar normal. Kıyafetler de normal.
Oynamadım bence.
Ama bakın mısır koyma yeri değişmiş. Bakın mısır burada. Ya da orada değişmemiş. Bir üst kat olmuş.
Arkadaşlar ofiste
Bir üst kat da olmuş. Buradaki şey de çok güzel olmuş. Haber yeri. Birden fazla mikrofon var.
Umut
Burada haberi izlemeye...
burası şarkı söylemeyin.
Hayır o zaman...
Umut burası şarkı söylemeyin.
Nereden biliyorsun?
Umut burası şarkı söyleme yeri. Umut burası şarkı söyleme yeri.
He, anladım. Konser yeri.
Gelsene bir yukarı.
Ya hayır, kabul etmiyorum.
Gelsene bir.
Tamam o zaman gel bir yukarı. Gel bir per.
Oo bak. Bak burada bir şey olmuş.
Per.
Dur, burada bir tuş vardı. Burada bir tuş var. Arkadaşlar burada bir tuş var. Tane şu elimdekini bırakalım.
Model yeri burası.
Oo! Bakın burada tarzcı var. Tarzcının olduğu yer var. Burada dans ediyorlar. Yıldız var burada. Bak arka deposu da değişmiş olabilir.
Turan baksana. La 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 la.
Hiç güleceğim yoktu. Bakın burada değişmiş. Burada kıyafetler falan varmış. Bu mavi yerlerde aynı. Ha bu ışık ne? Bu ışık ne alaka? Kocaman Pikachu gözlerim görüyorum. Tamam. Burada da kıyafetler var.
Şöyle gelirken sanki
Aslında güzel olmuş ülke değil mi? Brookhaven'dan da fazlasını beklemeyin yani.
asıl Umut Turan. Evet ama asıl yukarıda.
Bak giysi mağazası da gelmiş buraya ya.
Umut Turan arkadaşlar bir bak göstertebilir miyim?
Zaten giysi mağazamız vardı da neyse.
Umut Turan arkadaşlar bir bak göstertebilir. Umut Turan arkadaşlar bir bak göstertebilir miyim?
Bu bug'ı herkes biliyor ki ben o ülke o bug'ı herkes biliyor.
Arkadaşlar bir şey göstertebilir miyim?
Göstermene gerek yok.
Hangi?
Oo bak burada elektronik şeyler satan bir yerimiz olmuş.
Ne yapacağız peki?
Oh yeah. Oh yeah dostum.
Umut Turan peki ya ne yapacağız?
Burada sanırım
Umut Turan bununla ne yapacaktım peki?
ee, buna basınca ne oluyor?
Bununla ne yapacaktım peki? Umut Turan şuna baksana.
Peki yok.
La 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 la. Artık yoga dükkanı olacak burası.
Bu da komik bir şey.
Dans.
Lan bir şey oldu. Ana bale yeri. Yatır zıplaş. Çık çık. Çok komik oldu. Arkadaşlar karşınızda Pikachu'nun balerinliği.
Bale mi? Bale
Balerin Pikachu. Ha, Pikachu'nun erkeği de var, kızı da var.
kıyafet.
Bura işte haber yeri. Bakın burada güzel olmuş aslında.
Umut Turan yatak Umut.
Ama değişmemiş bura.
Ben Umut Turan ama bak bak.
Sadece üst katı taşımışlar.
Umut.
Evet.
Umut Turan. Gördün mü? Umut Turan ben bunu boz şeklini bozdum. Binse, binseydim daha şekli bozulabilirdi de neyse.
Hadi gidiyoruz. Aslında böyle gitmesi gerekirken ben böyle. Sana göstereceğim şey buydu.
Oyunu bozdu adam. Aa burada bak mobilya satıyor bak. Bak işte bu ne olmak zorunda. Karşınızda yeni evimiz.
Ya sessiz olur musun? Pikachu azıcık sessiz olur musun?
Arkadaşlar bura bizim evimiz olsun mu?
Uyumaya çalışıyorum burada.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş ya. Bilgisayar bile var yani.
Ay.
Aa, dur ben şu bilgisayara bir tane Roblox yükleyeyim.
Günaydın. Umut!
Ne?
Bak ne yaptım. Pardon Umut Turan, bana buranın yapımcısı çok kızacak. Gelsene bir. Bana buranın yapımcısı çok kızacak. Gel, ay pardon gel. Umut gelsene. Gel bak burası vallahi bana çok kızacak.
Ne yaptın Ülkü?
Pardon. Pardon. Ben şöyle çekebiliyor musun?
Ne yaptın?
Çekil. <laughs>
Ülkü neden bozuyorsun ya Brookhaven'ın güzel şeyini?
Sana göstereceğim şey buydu da. Al sana.
Allah Allah.
Merak etme bu geri düzelir.
Neden seviyorsun?
<laughs>
Neden Brookhaven'ın güzel şeyini mahvediyorsun? He? Neyse.
Bu geri düzelecek de ondan.
Ben burada biraz oturuyorum kardeş.
Spor yapan Pikachu. Spor yapan Pikachu. Spor yapan Pikachu.
Spor yapan Pikachu. Arkadaşlar spor yapan Pikachu.
Su içsene Umut. Su içsene. Su iç bir. Su iç bir Umut. Su iyi gelir.
Dur. Ama arkadaşlar hiç beklemediğim bir şey vardı, söyleyeyim mi? Su içen Pikachu.
Ne? Efendim Umut. Dur.
Koluna döküyor.
Ben su içiyorum.
<laughs> Koluna döküyor suyu. Kolunu, kolunu yıkıyor.
Umut. Şöyle içeceğim bak. Şöyle içeceğim. İyi oldu.
Lan nasıl oldu?
Senin arabayı çalmıştım.
<laughs> Ko- kolumla içiyorum. Neyse bir şey olmaz yani.
Umut Turan ben burada bir şey fark ettim. Umut Turan şuna bak. Şuna bak Umut, çok acil bir güncelleme. Ben lazım.
Bak. Şurada bir kedi var.
Oha!
Burada bir kedi var.
Brookhaven gizli yapmış bunu, gerçek.
Köşede küçük çark gibi. İnşallah içinde ne var acaba?
Brookhaven bu da eğer bu, bu eğer bir gizemse ise Brookhaven bulduk gizemi. Brookhaven bu bir gizemse bulduk gizemi.
İnşallah güzeldir.
Ülkü uçuyorum.
Bismillah. Arkadaşlar.
<laughs> Çok komik oldu ya.
Bir karaktere yardım edebilir mi?
Ülkü çok komik oldu ya.
Şöyle. Şöyle yapacağım. Bak ayaklarım oraya geçmiyor.
Sen uçamazsın Ülkü, ben uçabilirim böyle.
Sen havada yap. Sen havada yapıyorsun. Şunu yapsana. Aa, bu normal. Aa, havada yatıyor ama bu sefer de. Şunu yap. Şunu yap. Şunu.
Tamam. Bu da normal. Arkadaşlar yardım edin.
Oha.
Ama en, ko en komiğini söyleyeyim mi arkadaşlar?
Neyse Turan biz burada bu.
Karşınızda uçan Pikachu.
Ellerinde bile sanki böyle uyuyormuş gibi ellerinde. Gözünü kapatsan bak.
Aa dur Ülkü. Kesin komik bir şey olacak bak şimdi. Bak. Dur bunda olmaz. Bak ellerime vurmuyorum.
Sen çocuğu yapıyorsun. Umut Turan neyse biz senin karakterini keser.
Çiçiva, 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 çiçiva. <laughs> Arkadaşlar yeni karakterde de düzgün bir şey yapamıyor.
Oha. Elini geçirme. Umut elini geçirme boğazıma. Elini geçirme, elini geçirme, elini geçirme, gözüm kapandı.
<laughs>
Elini...
Arkadaşlar ülkede boğaza geçmiş elim.
Aa,
<laughs> Tamam tamam.
Öyle.
Ya bu Pikachu ya.
Arkadaşlar ama
Lan çok komik oldu ya bana. Ben daha fazla böyle oynayamam Ülkü.
Umut bak elime. Bak.
Ben daha fazla böyle oynayamayacağım.
Elime bak. <laughs> Umut elime bak.
Bari ben şöyle oynayayım ya.
Elime bak Umut.
Kalp. <laughs> Arkadaşlar ben şöyle oynayayım ya. Allah Allah.
Baba.
Çok komik.
Umut Turan sana bir hediyem var. Umut Turan sana bir hediyem var.
Ver hadi hediye. Ana aşk hediyesi. Dıt. Lan bunu dıtlatalım. Teşekkür ederim. Aslında benim de sana bir hediyem var.
Aşk hediyesi. Aa. <laughs>
<laughs>
Umut Turan, Umut Turan evlere güncelleme gelmiştir. Evlere de bakalım.
Evet. Ülke ama en komiği. Bak. İki güncelleme geldi aslında. Birisi benim karakterim. Birisi bu.
Umut Turan çabuk.
Benim bu hale gelmem. Birisi benim bu, bu komik Pikachu haline gelmem.
Hadi Umut Turan.
Lan arabamı kaçırmışlar.
Evlere güncelleme gel. Evlere güncelleme gelmemiş.
Ya. Çünkü ben sürüyorum arabamı.
Evlere. Merhaba.
Merhaba.
Dacia.
Arkadaşlar çok komik değil mi yeni karakterim? Komik bulanlar abone olsun.
Lütfen tam bir Dacia. Benim arabamı kaçırmışlar asıl.
Arabam Dacia, tek kale Dacia, severim Dacia. Arkadaşlar bu arada arabam Dacia demişken shortlarımda da Brookhaven'da Bugatti yazan bir bir videom var. Onu da izlemeyi unutmayın ve like atmayı.
Arabam Dacia.
Değil mi Ülke? O video çok komikti. Brookhaven'dan Brookhaven'da da.
Evet.
Abi de bu arada da dün gelen dün demişim işte birkaç gün önce gelen yani yeni bir yeni bir video var.
Arabam Dacia.
O da Roblox'ta Hababamlar sınıfı. Short. Yani onu izlemeyi de unutmayın, çok komik.
Ama Umut Turan bu da Umut Turan bu Pikachu yeni gelmedi ki. Çok eskiden vardı bu Pikachu.
Benim karakterime yeni geldi.
Bence öğretmen değil olabilir.
Yandı. Ülke deve kuşu yanıyor. Şu an sadece iki kişi yanmıyor.
Gagası yanıyor. Gagası yavaş yavaş yavaş. Gagası yanıyor bence.
Kafası yanıyor. Kuşun kafası yanıyor.
Bir de Umut Turan bence gösterecek başka bir gizem kalmadı. Gizem dediğimiz güncelleme.
Tamam ama arkadaşlar şu ee, Ülkü bir tane baksana.
Bence sana araba.
Sana ben sürüyor muyum yoksa el mi tutuyorum?
Bence elini tutmuyor, ayaklarını tutuyor.
Ülkü bak, <laughs> direksiyon değmiyor bile elim. Ya arkadaşlar ben böyle oynayamayacağım. En iyisi ben bir karakterimi değiştireyim ya yine.
Umut Turan ben değiştirme Umut, değiştirme.
Pişman oldum Pikachu taktığıma. Pişman oldum Pikachu olduğuma.
Çok komik ne? Ama Umut Turan çok komik değil ya. Su bile içemiyorsun, toz mu döküyorsun?
Ya ama çok komiyim.
Evet, çok komiksin.
Az cute game diyor.
Anne şu araba gerçek olabilir mi?
Bence olamaz.
Umut Turan da bu.
Pokemon mu?
Hı hı. Ne kadar güzel bir arabamız var. Ferah ferah.
Nereye gidiyorsunuz?
Bilmem. Ferah ferah gidiyor. Umut Turan bence bir güncelleme kalmadı.
Al sana güncelleme.
Oo!
<laughs>
Ben iniyorum. Bay bay. Midem bulandı.
Abi yalnız arabada çok iyi değil mi?
Evet.
Bos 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 bos. Oh.
Gene binemedim arabaya. Çok yazık.
Dur bir dakika, yatlara da güncelleme gelmiş midir? Hani ben yatılabiliyorum ya arkadaşlar.
Gelmemiş. Çünkü ben baktım gelmemiş.
Bakacağım ben.
Tamam istiyorsan kendin bak ama gelmemiş. Ben sana söyleyeyim.
Ya gelmemiş.
Aynı şeyle.
Ülkü yanıma gel.
Tamam.
Bence güncellemeye kalmadı. Gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve abone like, abone like. Görüşürüz.
Bye bye.
Pika.
Bu arabam sen gidiyor.